Konser.
Ne güzel. Türkiye Cumhuriyeti'nin 2024 derece öğrencileri. Bak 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 bak.
Yayında bana selam ver.
He, sana mı?
Evet hocam.
He, iyi etmişim.
Tamam hocam, teşekkür ederim.
<laughs> Oğlum bazılarınız takma isim kullanıyor. Kim olduğunu bilmiyorum ki.
Hocam ben direkt.
Mustafa Emre Kasık adı Gold.
Kim yazdı onu? The God.
Benim arkadaşım yazdı onu hocam.
He.
Ama ben onların öyle bir şey yazmasını istemedim. Yanlış anlaşılmasın.
Ne var oğlum? The Goat sanki kötü bir şey.
The Gold yazmadım. The Gold yazdım.
Ha.
Ben de hemen arkasından Fizya'dan Allah yazdım. Büyük arkadaşım.
Ha, hoca onu
Evet, onun klip, hocam klip aldım ben.
Evet.
Klip yayıldı hocam onu.
Ne klibi oğlum ya. Biz olmazsa su dalgalarına geçecek.
Aa, geçmiş.
Erdem Koç oldu. Ne yaptı?
Görmedim hocam. Ani oldu.
Bakın size bir şey anlatacağım. Su dalgaları ile ilgili.
Ana hikaye mi?
Anam bir şey anlatacak. Yaşasın en sevdiğim bölüm filan. <laughs> Ders anlatmıyor ya hoca. En sevdiğim yere geldik. Ders anlatacağım lan.
Ders anlatıyoruz, ders anlatıyoruz.
Dersle ilgili bir şey anlatacağım. İşte kanka. Bak biz şimdi bu dalga denen sevgili kardeşimizi ışık için inceliyoruz ya. Su dalgalarını konuşurken aslında bir miktar optiğinde şöyle bir tekrarını yapmış olacağız. <coughs> Kısaca bir tekrarını yapmış olacağız. Genel hatlarıyla bir tekrar yapmış olacağız. Şöyle söyleyeceğim. Önce bazı idealleştirmelerden bahsedeyim. Biz su dalgası deyince tutup da böyle denizde rüzgarın etkisiyle oluşan böyle devasa dalgalar, kıyıya doğru ilerleyen dalgalardan bahsetmiyoruz. Küçük genlikli dalgalardan bahsediyoruz. Rüzgarın etkisi yok. Dolayısıyla su yüzeyinde madde taşınımının olmadığı dalgalardan bahsediyoruz. Bizim bahsettiğimiz su dalgası, tabii denizde oluşan dalga da bir dalgadır. Genel özellikleri aynıdır ama orada biraz rüzgarın etkisiyle belki maddenin de öteleme hareketi yapması gibi durumlar söz konusu olabilir. Bizim bahsettiğimiz şey dalga leğeni denilen bir alet var laboratuvarda kullandığımız. Şöyle 2 santim derinliğinde su koyuyorsun üstüne. O suyun yüzeyinde hani bir yüzey gerilimi dolayısıyla esnek bir zar vardır diye konuşuruz ya. O zarın minik minik titreşimlerini inceliyoruz burada. Dolayısıyla herhangi bir şekilde maddenin bir yerden bir yere gidişi gibi bir durum söz konusu değil. Bir tsunami dalgası gibi önündeki suyu çekip sonra onu heh diye önüne katıp karanın içine doğru yayılan bir enerji, bir su, bir madde iletimi, madde hareketi, madde ötelemesinden bahsetmiyoruz biz. Bizim bahsettiğimiz su dalgaları, işte akvaryum gibi bir şey düşünün.
Şöyle. Bu akvaryum gibi camdan yapılmış bir kabın içinde 2 santim 3 santim derinliğinde bir su birikintisi oluşturduğumuzu, bu su birikintisinin de şöyle düşünürsek, şöyle şuraya bir tane kaynak koyup cetvel koyup bunu titreştirdiğimizi, titreştirince de karşıdan görünüm yapayım hadi. Şöyle. Suyun yüzeyinin şöyle dalgalandığını söylemiş oluyoruz. Buradaki yükseklik çok büyük yükseklik değil ama bak şimdi bu sefer de şöyle bir problem ortaya çıkıyor. Hocam ya şimdi sen burada şey gibi bir durumdan bahsettin. Minicik bir derinlikten bahsettin. Dalga kaynağı da şöyle dokunup oraya çıkarken çok minicik bir titreşim yok. Lan bunu nasıl göreceğiz gözümüzle? Evet doğru. Bunu direkt su yüzeyinde görmek çok zor oluyor. Dolayısıyla biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şöyle bunun ayakları var diyelim. Bu ayakların altına, şurası camdan yapılmış zaten. Ayakların altına şöyle kağıt koyuyoruz. Tamam. Ve buna üst taraftan ışık düşürüyoruz. Şöyle. Şuradan ışık düşürdüm. Paralel ışık demeti. Bazı sorularda bunu çizerler. Bunu çizdiklerinde lütfen şaşırmayın. Ne oluyor ki lan burada filan diye. Işık düşürdüğümüzde ne kadar sevgili arkadaşlar küçük de olsa, şurası denge hizası olsun hadi şöyle. Ne kadar küçük de olsa bakın şu bölüm, şuradaki bölüm, suyun kavis yaptığı şu bölüm sanki bir ince kenarlı mercek olur. Gördünüz mü? <clears throat> Dolayısıyla üstüne gelen ışık ışınlarını, şöyle paralel gelen ışık ışınlarını aşağıda kağıt üzerinde bir hizada toplar. Dolayısıyla burada kağıt üzerinde şöyle bir aydınlık çizgi oluşur. Gördün mü? Bakın şuradaki bölüm, şuradaki su bölümü, o da kalın kenarlı bir mercek gibi davranır. Dolayısıyla üzerine gelen, üzerine düşen ışık ışınlarından şöyle, bu sefer onları etrafa doğru dağıtır. Diğer taraflara doğru şöyle. Düzensiz çiziyorum. Dolayısıyla burada bir karanlık bölge oluşur.
Sonra şurası tekrar üzerine düşen ışık ışınlarını toplar. Şöyle. Burada bir tane daha aydınlık çizgi olur. Sonra karanlık çizgi, sonra aydınlık çizgi, sonra karanlık çizgi diye şöyle devam eder. Biz bu kağıt parçasına tepeden bakarsak eğer, şöyle kuş bakışı görünümünü incelersek bu su dalgalarını aslında şöyle görmüş oluruz. Üstten görünüm olarak şunu elde etmiş oluruz. Şöyle. Şurada kaynak var. Kaynak titreşim hareketi yapıyor. Efendime söyleyeyim, kaynaktan şöyle dalgalar uzaklaşıyor. Biz burada çizdiğimiz her bir çizgiye dalga cephesi deriz. Tamam. Bu dalga cephesinin tepe olmak zorunluluğu yok. Tepe de olabilir, çukur da olabilir ya da başka bir noktayı da referans olarak almış olabilirler. Ama genelde dalga tepeleri gösterilir. Dalga cephesi denilen şey şu. Dalganın üretimi sırasında biliyorsunuz ki her bir noktası farklı farklı genlik, farklı farklı uzanımlarla titreşir. Siz eğer bir cetveli şu şekilde suya daldırıp çıkarırsanız o zaman bu cetvelin uzunluğu kadar suyu aşağı itersiniz, sonra dalgalanma bu şekilde devam eder. İşte cetvelin uzunluğu kadar su katmanında bir şey seçtim, bir hiza seçtim. Bu hizadaki her noktanın uzanımı aynıdır. Mesela suyun denge hizasına göre şurada bir nokta seçtim. Burası dalga tepesine denk geliyorsa bu cetvelin boyu kadar olan şu hizada, yatay hizadaki her noktanın genliği denge hizasına göre genlik kadardır. İşte onların birleşim kümesine biz dalga cephesi deriz. Tamam. Yani tepenin gösterimi diye düşünebilirsiniz. O zaman bunu lütfen yazın. Dalga üzerinde seçilen aynı titreşim özellikli ve aynı anda oluşturulmuş. Yazın. Dalga üzerinde seçilen aynı titreşim özellikli ve aynı anda oluşturulmuş noktaların birleşim kümesine dalga cephesi denir.
Dalga üzerinde seç.
Dalga üzerinde seçilen ve aynı anda oluşturulmuş aynı titreşim özellikli noktaların birleşim kümesine dalga cephesi denir.
Yani nasıl çizeceğiz mesela o dalgada dalga cephesi?
İşte bu çizgi, bu.
Ha bu titreşim direkt tamam.
Bu çizgi dalga cephesi demiş oluyoruz. Aynı anda oluşturulmuş noktalar bunlar ve aynı titreşim özelliklerine sahip. Bir dalga kaynağının aynı anda oluşturduğu dalga noktalarının birleşim kümesi aslında diye söylemiş oluyoruz. Tamam. Evet. Dolayısıyla bizim için şurada aksi belirtilmiyorsa şu çizgilere tepe, tepe, tepe deriz biz. Dolayısıyla dalga cephesi burada tepeleri gösteriyor. Bu çizgilerin tam ortasında bazen şöyle kesikli çizgi çizerler, bazen hiçbir şey çizmezler. Ya tam ortasını ya da kesikli çizgiyi alabilirsiniz. Bunlara da çukur diyeceğiz. O zaman rahatlıkla şunu söyleyebilirim. Bakın şuradaki mesafe bir dalga boyu kadardır. Hatta şurası bir dalga boyu kadardır diye de yazabilirim. Tamam. İşte problem yok.
Hocam şu kesikliler de dalga cephesi diyebilir miyiz?
Tabii tabii onlara da diyebilirsin. Anlaşıyoruz sanki burada, değil mi? Güzel. Dolayısıyla biz sevgili arkadaşlar dalga leğeninde böyle bir görünüm izlediğimizde aslında böyle yerdeki kağıt üzerindeki aydınlık karanlık çizgileri izliyoruz diye düşünebilirsiniz. Olur ya böyle bir şey sorar, dalga leğeninin görünümünü, işte dalgaları görmek için neler yaptığını filan sorar. Sorarlarsa siz böyle konuşursunuz. Şimdi önce şundan bahsedeceğim. Biz optikte neden bahsettik ilk başta? Optiğin en başında neyden bahsettik?
Dalga parçacık şey.
Tanecik dalga modellerinden, zaman içerisinde tarihsel gelişim olarak modellerden bahsettik. Onun hemen arkasına nereye geçtik? Aydınlanma şiddetine geçtik, değil mi? Işık akısı, aydınlanma şiddeti, ışık şiddeti gibi bir bölüme geçtik. Şimdi ben size şöyle bir şey söyleyeceğim. Orada sevgili arkadaşlar, optikte Paralel ışık demeti var ise eğer, o zaman bu paralel ışık demeti içerisinde herhangi bir noktaya bir şey koysak, şöyle bir yüzey koysak, bu yüzeydeki aydınlanma şiddeti şöyle bir yüzeydeki aydınlanma şiddetiyle aynıdır. Ne kadar yakına koyarsan koy, ne kadar uzağa koyarsan koy. Değil mi? Niye değişmiyordu? Çünkü ışık ışınları dağılmıyor. Değil mi? Işık ışınları birbirine paralel gittiği için hep aynı miktarda enerji yoluna devam ediyor. Dolayısıyla da seçtiğiniz yüzeyin birim alanına düşen enerji hep aynı kalıyor. Onun için de aydınlanma şiddeti değişmiyor. Bizim bunu su dalgalarıyla sağlayabilmemiz lazım. Bunu nasıl sağlıyoruz? Optikte bahsettiğimiz paralel ışık demeti su dalgalarında sevgili arkadaşlar doğrusal su dalgalarıyla anlatılır. Doğrusal su dalgaları aslında üzerinde seçtiğiniz her nokta birbirine paralel ilerleyen bir ışık ışını gibi düşünülebilir. Gördünüz mü? Paralel ışık demetini temsil ediyordur doğrusal su dalgası. Anlaştık mı? Dolayısıyla eğer başka herhangi bir değişiklik yoksa doğrusal su dalgaları yayılırken, ilerlerken öteleme hareketi, bak dalga hareket ediyor diyorum. Dalga hareketi sırasında o zaman bunun birim alana düşen enerjisinin değişmemesi lazım. Değil mi? Benzeşim kuracağız. O enerji neyle alakalı ya? Genlikle alakalı değil mi? O zaman demek ki doğrusal su dalgası öteleme hareketi yaparken genliği değişmiyor demektir. Tamam mı? Genlik sabit. Niye? Çünkü kaynak bu dalgayı oluştururken suya girdi çıktı. Kaynak ne kadar girdi çıktıysa hep aynı uzunluktaki su bölümü o kadar dalgalanıp o kadar denge hizasının altına üstüne çıkarak ilerliyor. Aynı enerji hep aynı miktardaki molekülü etkilediğine göre genlik de hep aynı miktarda kalıyor demektir. Tabi burada sürtünmenin, şunun bunun etkisini yok saydığımız zaman böyle oluyor. Tamam. Dolayısıyla optikte karşılaştığımız paralel ışık demetini temsil eden dalgalar bizim için kimler? Doğrusal su dalgaları. Şimdi öbür taraftan şu da söz konusu.
Bakın bu dalga leğeninde böyle bir cetveli suyun yüzeyine dokundurup titreştirerek bir dalga oluşturduğumuzu değil de aslında dalga leğeninin üzerinde, üstünde, ortasında, sağında, solunda bir yerde şöyle düşünün. Şuraya kadar su dolu diyelim. Şöyle. Bu sefer bir kalemi şöyle şu noktaya batırıp çıkarırsam o zaman aşağı tarafta üstten görünümü şu şekilde olan dalgalar üretmiş olurum. Merkezde oluşup çembersel şekilde etrafa yayılan dalgalar.
Işık demesi göndermeden mi olacak? Şey yapıyor. Işık yukarıdan gönderecek mi?
Işık gönderiyoruz tabii. Işık gönderiyoruz. Kağıtta bunu görürüz bundan sonra. Çember şeklinde dalgalar görürüz. Bunları çember çizin siz. Şöyle. Peki bunu ne için yapıyoruz? Bunu da optikte sevgili arkadaşlar noktasal bir ışık kaynağından çıkan ışık ışınları şöyle etrafa dağılır mıydı? Tanecik selleri şeklinde her tarafa doğru yayılan ışınlar olarak çizerdik değil mi bunu? Noktasal ışık kaynağı olarak. Bunu biz dalgalarda, su dalgalarında çembersel su dalgaları olarak gösteriyoruz. Bu çembersel su dalgaları da
Sevgili öğrenciler, teneffüs zamanı.
kaynaktan çıkıp etrafa dağılıyorlar. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, burada optikte ne diyorduk? Bu kaynaktan çıkan ışık ışınları kaynaktan D kadar uzakta belirli bir aydınlanma şiddeti oluşturuyorsa, kaynaktan 3D uzağa gidersem aydınlanma şiddeti küçülür. Niye? Kaynaktan çıktıktan sonra ışık ışınları dağılarak gidiyor. Dağıldığı için aynı enerji daha büyük alana dağıtılmış oluyor. Birim alana düşen enerji küçülmüş olur. Aynı şey burada da geçerli. O zaman bizim noktasal su dalga kaynağı dediğimiz şey çembersel dalga üretiyor. Bu çembersel dalga kaynak o dalgayı oluşturduktan sonra aldığı enerji gittikçe büyüyen çemberler halinde daha büyük su kütlesine aktarılıyor. O zaman Hiçbir değişiklik olmasa bile aynı enerji daha büyük su kütlesine dağıtıldığı için genlik zaman geçtikçe ne yapar? Azalır. Bu dalgaların genliği azalır dışa doğru yayılma devam ettiğinde. Anlaştık mı? Doğrusal su dalgaları paralel ışık demeti, çembersel su dalgaları noktasal ışık kaynağından çıkan ışık ışınlarını anlatır bize su dalgalarında. Hadi görüşürüz.
Hocam şurada da çukur var değil mi? Yani o yuvarlaklığın arasında da
Tabii tabii.